Koleksiyonlardan Bedri Baykam adlı sergisiyle Beşiktaş Çağdaş Sanat Galerisi'nde sanatseverlerle buluşan Bedri Baykam ile sergisiyle ilgili sohbet ettik. İzliyoruz. bin dokuz yüz seksen üçten iki bin dokuza koleksiyonlardan Bedri Baykam sergisindeyiz. Merhaba Bedri Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Muhteşem bir sergideyiz. Çok teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkürler.
İnanılmaz keyifli.
Evet.
Özellikle resimlerin yanındaki bu hoş yazılar, notlar inanılmaz daha da keyifli kılmış.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Ee, bu serginin çıkış noktasını anlatır mısınız bize?
Bu sergiyi planlayan ben değilim. Beşiktaş Çağdaş ve benim birkaç e, koleksiyoner dostum ön ayak oldu bu sergiye. Dağhan Özil, Hakan Çarmıklı e, gibi. Onlar bana önerdiler topluca. Ben de kabul ettim. E, gerçekten çeyrek asıra e, yayılan bir süreç üstünden e, güzel bir sergi oldu. E, neredeyse bir yarı retrospektif sayılabilir. Tabii ben elli yıldır sanat yapıyorum. Burada yirmi beş yılın bazı resimleri var. dokuz koleksiyonerin hepsine de çok teşekkür etmek isterim. E, tabii e, Nezih Barut'a, e, Dağhan Özil'e, Hakan Çarmıklı'ya, e, Demsa'ya, Borusan'a, e, Nejat Türkmen'e, Sevda Can Ergiz'e, e, acaba kimi unuttum diye stres içindeyim. E, e, Ertuğrul ve Pınar Alişan'a.
Pınar Hanım'la. Hı hı.
E, ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar olmadan bu sergi e, mümkün olamazdı. E, onlar bu, bu yapıtlarımı ödünç verdiler ve e, burada insanlar e, Kaliforniya döneminden başlayarak şu son yaptığım dört D'lere kadar adım adım e, düşünce sürecimin nerelerden e, geçtiğini gezebiliyorlar. O düşüncenin nasıl geliştiğini gezebiliyorlar. Biraz dikkatli bakarlarsa mesela şu son e, dört D'lerin kaynak noktalarının, esin noktalarının, birikim noktalarının ne olduğunu, işte o boyasal saydam katmanlardan, dijital saydam katmanlardan ve maddesel katmanların sonucu olarak görebiliyorlar.
Evet.
Yani ilginç bir puzzle gibi. Ee, umarım izleyicilerin ve sanatseverlerin e, hoşuna gidecek.
Hı hı.
beş Aralık'a kadar sürüyor.
Hı hı.
Bekliyorum herkesi.
Sizin bu yirmi beş yıllık süreçteki hangi dönemlerinizi e, anlatıyor bu sergi?
Şimdi e, yirmi beş yıldaki dönemlerimin birçoğundan eserler var. Bir tek belki şerit resimlerden yok. Amerika döneminin sonundaki şerit resimlerden eser belki. E, bir tek o dönemden yok diyebilirim. E, onun dışında her dönemi temsil eden e, e, yapıt var burada diyebilirim. Evet.
Peki Bedri Baykam'ın yirmi beş yıllık serüveninden eserleri görmek için izleyicilerimizi Beşiktaş Çağdaş Sanat Galerisi'ne bekliyoruz.
Evet. E, evet, ben çok teşekkür ediyorum. Burada e, sorunuzu unutmadan biraz daha açarsam, işte siyasal resimler var, altmış sekizli yıllardan var, Kuvvay-ı Milliye'den var, e, eski ünlü ustalara referans yaptığım akıtma serilerinden var, e, gerçek sahteler dediğim, yani eski ünlü ustaların resimlerinin yeniden yap- yapılışı, gerçek sahteler.
Tabii. Evet.
Ee, onun dışında bütün Kaliforniya dönemi var. İşte o dediğim, demin dediğim gibi iç manzaralar var. Soyut, e, yeni dışavurumcu dönem var. Bir tek şerit resimler yok. E, Atlar serisi var. Atlar ve ikonlar.
Evet.
Fenerbahçe serisinden yapıtlar var. Ki dört D'nin ortaya çıkışı önce Fenerbahçe resimleriyle olmuştu bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yüzyıllık tarih derinliğini yansıtabilmek için dört D'yi icat etmek durumunda kalmıştık. Evet.
Fenerbahçe'nin bize hediyesi o zaman dört D'ler.
Evet. Fenerbahçe'de biz arada bir hediyeler yapıyor. Geçen hafta sonu olduğu gibi.
Maalesef.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
<laughs> Çok mersi.
Mersi.
Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay.